Hemen aramızda bulunan konuklarımızı takdim etmek istiyorum. İl Başkanımız Ali İhsan Deveoğlu aramızda, hoş geldiniz diyoruz. Hüdapar İlçe Başkanımız Fatih Atakay aramızda, hoş geldiniz diyoruz. Yeniden Refah Partisi İlçe Başkanımız Suat Erol aramızda, hoş geldiniz diyoruz.
Değerli kardeşlerim, eser siyasetini Türkiye'ye getiren kadrolar biziz. Cumhuriyet'ten sonra Menderes bunun öncüsüdür, Özal bunun takipçisidir, Merhum Erbakan devamcısıdır. Erdoğan da onlardan sonra bu eser siyasetini ülkenin dört bir yanında uygulayan liderdir. Ülkenin dört bir yanına gezin bakın, adeta her yer yeni başlıyormuş gibi Cumhurbaşkanımızın ve siyasi iktidar olarak AK Parti'nin eserleridir. Biz yola çıkarken üç şey söyledik. Biz ırkçılık yapmayacağız. Dincilik yapmayacağız. Bölgecilik yapmayacağız. Bölgeler arası, iller arası farkları kaldıracağız. Renkleri, dilleri, farklılıkları şerefimiz ve baş tacımız kabul edeceğiz dedik. Soruyorum, son 20 yıl içerisinde Türkiye'nin dört bir yanında ve Hilvan'da böyle bir ayrımcılık yapıldı mı? Yok. Biz Beldes dedik, Türkiye'nin bütün köylerinde, beldelerinde eş zamanlı başladık. Soruyorum, Türkiye'nin menfaatine olduğu için mi bunlar Kılıçdaroğlu'nu destekliyor? Hilvanlıların çıkarına olduğu için mi onu destekliyorlar? Erdoğan kendi çıkarlarına olduğu için mi kaybetsin istiyorlar? Karar sizin. Adamlar bakıyor, Erdoğan'ı, Türkiye'yi durdurmanın yolu Erdoğan'ı durdurmaktan geçer. Adam petrol buluyor, doğal gaz buldu, yerli otomobil yapıyor, nükleer enerji kuruyor, uzaya astronot gönderiyor. Otobanlar, hızlı trenler Türkiye'nin altını üstüne getiriyor. Bu adam durdurmalı diyor. Durduramazsak Türkiye'ye bir daha la havle çekemeyiz. Allah'ın izniyle Erdoğan'ı da durduramayacaklar, Türkiye'yi de durduramayacaklar. Bundan sonra Türkiye'ye la havle de çekemeyecekler. Bu millet buna izin vermeyecektir. Ben Hilvanlıların basiretine inanıyorum.
Sizlerin vicdan terazilerine, düzgünlüğüne güveniyorum. Aziz milletimizin ferasetinin her oyunu, her hesabı bozacağına yürekten inanıyorum. Türkiye büyüyecek, Türkiye kazanacak. Beraber kazanacağız. Son olarak iki hususu dikkatinize çekip huzurlarınızdan ayrılacağım. Şimdi birisi şu. Bu zihniyet hayırcı zihniyet. Her şeyi istemiyor. Rahmetli Özal Demirel ilk Boğaz Köprüsü'nü yapacağım dediğinde yaptırmayız dediler. Hatırladınız mı? Olmaz. Karşı çıktılar. Sonra rahmetli Özal ikinci köprüyü yapacağız. Hayır dediler. Tayyip Bey üçüncüsünü yapacağız dedi. Hayır dediler. Nükleer enerji getireceğiz. Hayır dediler. Şehir hastaneleri kuracağız. Hayır dediler. Hızlı tren yapacağız. Hayır dediler. Her ile üniversite kuracağız. Hayır dediler. TOKİ ile Türkiye yeniden imar edeceğiz. Hayır dediler. Ayasofya'yı zincirlerini kıracağız. Mecallerinden hayırı dediklerini kendileri duyamayacak kadar kısık sesle hayır dediler. Başörtü zulmüne son vereceğiz. Hayır dediler. Kadınlar istihdamda eşit olacak dedik. Hayır dediler. Hep mahkeme kapılarına koştular. Soruyorum, eğer biz bu CHP'liler, bu zihniyet doğru söylüyor, hayırlarına uyarım deseydik Türkiye bu eserleri kazanır mıydı? Hiçbirisi olmazdı. Biz onlara rağmen yaptık. Allah nasip ederse yeni dönemde de onlara rağmen yola devam edeceğiz. Ezan-ı Muhammedi okunuyor. Ben bir dahaki seferde kalan kısmı inşallah aktarırım. Tekrar seçimlerimiz hayırlı olsun diyor. Ve bütün Hilvanlı kardeşlerimi saygıyla selamlıyor. Hepinizi saygıyla Allah'a emanet ediyorum.
Sayın Bakanımızın açılışını gerçekleştirmek üzere Sayın Bakanımızı ve heyeti karşıya alıyoruz. Teşekkür
Uğurlu olması dileğiyle. Ya Allah, Bismillah diyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Devam ediyoruz elhamdülillah. Hilvan her zaman liderine sahip çıkmıştır. AK Parti'ye sahip.
Tarih bizsiz yazılmıyor. Durmadık biz hiç, hep yola devam. Hizmet aşkı hiç bitmiyor. Yerlisiyle